Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün videomuzda arkadaşlar muhteşem villayı göstereceğiz arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, video beğenmeyi, abone olanların ve video beğen, beğenenlerin isimlerini okuyorum arkadaşlar. Şerzan kanalımıza abone olmuş ve video beğenmiş. E, Devran kanalımıza abone olmuş ve video beğenmiş. E, Murat Efe kanalımıza abone olmuş ve videoyu beğenmiş. Hmm, bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakıyoruz bakıyoruz. Hmm, başka yok arkadaşlar galiba. Evet arkadaşlar. Bir hem pardon bir de e, bakalım yok ha galiba. Pardon, evet arkadaşlar. Yok. E, kanalımıza abone olursanız sizin isimlerinizi böyle okurum arkadaşlar. on dokuz aboneyiz. Muhteşem bir abone listemiz var arkadaşlar. İşte arkadaşlar villa evi şurada beyaz bir şey görünüyor arkadaşlar, orada arkadaşlar. Sizden ricam bu video on dokuz aboneyiz. yirmi aboneye çok yaklaşmışız. Lütfen yirmi abone olalım. Rahatlayalım arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Şimdi size bu villayı tanıtacağım. İnşallah bir de villayı sevmişsinizdir. Gördüğünüz gibi villa böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, villa böyle. Şurada arkadaşlar e, evi yapanın evi yapan evi yapan anlaştık, parasını verdik arkadaşlar ve bizim oldu. Şimdi evin içine gireceğim, evi tanıtacağım size. Gördüğünüz gibi muhteşem bir ev. Burada arkadaşlar bir tane panosu var. Gördüğünüz gibi evin. Burası evin e, banyosu. Şuradan su geliyor. Burada suyu açıyorsun şakadan. Gördüğünüz gibi. Orada elinizi yıkayabilirsiniz canınız istediğiniz zaman. Burası gördüğünüz gibi arkadaşlar mutfak. Mutfak muhteşem bir mutfak. Burada gördüğünüz gibi sandıklar, yemekler var. Burada yemeklerle fırına koyup bir körükte yemek yapabiliriz arkadaşlar. Burası körük. Burada ellerini yıkama, yemek yapma yeri. Burada maden eritme ocağı. Burada madenleri eritiyoruz arkadaşlar. Eşya yapıyoruz. Fırınlara kömürleri koyabiliriz. Muhteşem bir halı serdik. Şurada bir creeper panomuz var arkadaşlar. Zor zorlu bir ev galiba arkadaşlar. Villa bayağı bir pahalı. Toplamda arkadaşlar burası yüz altmış dörtlük. Burası tuvalet. Buraya güzel bir halı serilmiş arkadaşlar. Çıkalım buradan da. Hani bitmedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir pano. Şuraları şuralar böyle boş. Oraya bir şeyler koyabiliriz. Burada bir güzel bir ışık. Üst kata çıkıyoruz. Şurada bir pano daha var. Bakayım o panoya. Hmm. Karate panosu.
Burada da yemek yapma panosu var arkadaşlar. Burası benim odam. Burası benim odam. Odama eşyalarımı koydum arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, burası benim sandığım. Sandıkta elmaslarım var. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane creeper panosu. Burada okçuluk masası. Burada eşya yapma masası. Burası benim yatağım. Burada set yaparsam buraya koyacağım. Burada e, böyle bir harita masası var arkadaşlar. Haritacılık masası. Burada da müzik kutusu var arkadaşlar. Burada da yatma yeri. Burada güzel bir halı var. Yatak odasına gidiyoruz arkadaşlar. Yatak odasına gidelim. Burada da muhteşem bir gri halı serdik arkadaşlar. Gri halı halıda da e, böyle güzel görünsün diye. Burada kırmızı bir halı serdim. Buraya da muhteşem bir e, görüntü koydum. Buraya e, ne isterseniz oraya da koyacağım. Yorumlara e, en sevdiğiniz evi de yazabilirsiniz arkadaşlar. Dib, e, dubleks villa evi arkadaşlar burası. Villa. Havuz yok. Havuzsuz ev ama havuzda daha da pahalı. iki yüz falan elmastır. Garajda da olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. İsimlerinizi okudum arkadaşlar. Murat Efe, Şerzan, Devran, bir, bir de Mertcan galiba. Evet arkadaşlar, Mertcan gibi arkadaşlarımız kanalımıza abone olmuş. on dokuz kişiden e, bazılarını okuyamıyorum. E, okuduklarımı da sizlere e, tekrardan söyleyeceğim arkadaşlar. Abone olsanız daha da çok gelecek. Söz arkadaşlar. Burası da yatak odası. Burada yatak var. Burada iki tane e, burada e, şurada kitap, küçük küçük kitaplar okuyabilirsin. Burada parfüm falan sıkabilirsin. Şakadan yani. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada güzel bir pano var. Üç kafalı böyle çok değişik korkutucu bir şey var arkadaşlar. Burada da e, bu içi süs olsun diye arkadaşlar koydum. Burada da gri bir süs halı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evi tanıttık arkadaşlar. Cam, camlarımız var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Akşam oluyor arkadaşlar. Hemen ben e, bir gideyim yatmaya arkadaşlar. Evimde yatayım. Evimde. Arkadaşlar yatak odasında yatalım. Aynen. Evet. Hmm. Arkadaşlar şöyle yatalım. Evet arkadaşlar yatalım. Ha, eve girdim hırsız. Merhaba ben arkadaşlar hırsız. Bu eve soygun yapmaya geldim. Bu adam görmeden eve soygun yapacağım. Bakalım elmaslar var mı? Evin eşyalarını çalalım.
Ne kadar çok yatıyor ya. Sesi buraya çekildi. <laughs> Boş ver ya. E, bu ne biçim banyo ya. Çık ya, Allah Allah. Hiç çok bay güzelmiş ev. Oo, yemekler, yemek yemek. Hmm. Oo. Adam uyanmasın da geceli. Oo, birazcık yemek çalalım da. Kerizden. Sessiz olalım. Hmm. Bakalım acaba burada kim var? Evet, burada yatıyor. Girme girme girme. Ha, burada yatmıyor. Evet, burada değil. Evet. Elmasını alalım, diğer odada yatıyor. Evet, şunları alalım. <laughs> Çok güzel. O zengin oldum zengin. Zengin oldum zengin. Zengin oldum zengin. Zengin oldum zengin. <laughs> Zengin oldum zengin. Çok güzel oldu. Bu adam ne kadar kerizmiş ya. Keriz adam. Şurada yatalım da hızlıca uyanmadan hemen kaçalım. Akşam oldu. Zombiler. Hmm. Ah. Evet, uyandım. Bu dakikada çok yatıyor ya. Benim dedem bu kadar yatmadı ya vallahi ya. Neyse boş ver. Aa. Ne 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 ne. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün villayı villayı yaptım ve eve soygun geldi. Sakın yorumlara yazmayın soygun yaptım arkadaşlar. Eğer yazarsanız o beni yakalar. Yoksa küserim. Yoksa size soyarım. Hemen şu eve girelim de. Evime gireyim de kimse anlamaz zaten. Bu köylüyü de öldürdüm. Hiç sevmiyorum. Videomuzun sonuna geliyoruz. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.